Antakya Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Atletizm Takımı ve aynı zamanda Atletizm Milli Takım Antrenörleri Senem Ölçer, Abdülmecit Ölçer ve Fatih Boyan atletizm sporuna ve sporcusuna katkı ve desteklerinden ötürü Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş'a teşekkür ziyaretinde bulundu. Ziyarette açıklamalarda bulunan Antakya Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Atletizm Takımı ve Milli Takım Antrenörü Abdülhamit Ölçer, 12 Ocak'ta Adana'da düzenlenen ve Türkiye'nin çeşitli illerinden 258 kulüp takımının katıldığı Atletizm Kulüpler Arası Cross Eleme Ligi'nde Antakya Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Atletizm Takımı sporcuları 3 kategoride elemeleri geçerek finallere katılmaya hak kazandı. Sporcularımız 16 yaş altı A bayanlar kategorisinde, 16 yaş altı B erkekler kategorisinde ve Yıldızlar Kızlar kategorisinde elemeleri geçerek finallere katılmaya hak kazandı. 9 Şubat'ta Antalya'da düzenlenecek atletizm yarı final müsabakalarını da takım olarak geçmemiz halinde 16 Mart'ta Kuşadası'nda düzenlenecek olan finallere katılacağız dedi. Atletizm takımının elde ettiği başarılardan dolayı gurur duyduğunu ifade eden Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş ise atletizm takımı antrenörlerini ve sporcularını ayrı ayrı tebrik ettiğini belirtti. Başkan Savaş ziyarette Antakya Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Atletizm takımı ve milli takım antrenörlerine önümüzdeki süreçte Altınçay Mahallesi'nde 9 dönümlük arazi üzerine yapımı planlanan Antakya Belediyesi Spor Kompleksi projesi hakkında da bilgiler verdi. Ziyarette projenin animasyon maketini atletizm antrenörlerine gösteren Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş, 21 bin metrekare inşaat alanı üzerine yapımı planlanan ve bünyesinde kapalı yüzme havuzu, atletizm koşu pisti, açık ve kapalı basketbol sahaları, fitness salonları, halı saha boyutunda futbol sahası, amfiteyatro, güreş alanı, amatör spor branşları için spor alanları ile sporcuların barınacağı bağımsız bölümlerin yer alacağı tesis için bakanlık desteği sağladıklarını ve yakın zamanda bu dev projenin yapımına başlanacağını ifade etti.